Selamlar. Ee, şu an izlemiş olduğunuz video içinde eğitim içeriği olan son videomdur arkadaşlar. Bundan sonra karşınıza kısa analiz videoları yapmış olacağım. Bunun sebebi önceki eğitim videolarımda algoritmanın en kısa şekilde, en sade şekilde anlattığım videoları göstermediğiniz ilginizden dolayı. Bu sebeple eğitim videolarını tamamen bitiriyorum. Eğitim videoları kısa short haline gelecek ve takip ediyorsanız haftanın üç günü canlı yayınlarda bahsedeceğiz. Onun dışında normal video olarak sadece kısa analiz videolarımız olacak. Bu şekilde e, bilgi vermek istedim. Şimdi son eğitim içeriği videosu olarak algoritmanın bize gösterdiği bir durum var. Kırılım yapan, short yönlü kırılım yapan bir hareketten sonra beklenen bir geri çekilme. Geri çekimden sonra yeni bir dip yapamıyorsa algoritma bunu e, açık olan order bloğa götürür. Oradan yeni bir satış getirir. Şimdi yapımız bu. Bu genel şablonu. Bunu yayınlarımızda söylemiştik. Canlı yayınlarda ne diyorduk? Bir kırılım, dip getir. Devamdaki geri çekimden sonra yeni dip beklendiği için ve bunu yapamadığı zaman biz ne diyorduk? Yukarıdaki order bloğa gelir. Oradan satış. Bunu canlı yayınlara defalarca söyledik. Şimdi Bitcoin'in kısa vade analizi, buna bakarak ne çıkar karşımıza onu söylemek istiyorum. Şimdi baktığımızda swing'in, buradaki swing'in ucuz bölgesinden fiyat tepki alıyor. Buradaki order bloktan vesaire buradan tepki alıyor. Swing'imizin, buradaki swing'imizin tepki alıyor. Önünde tepki alması, şimdi geri çekilmeyle beraber tepki alması gereken bir order flow var. Bu order flow'un seviyeleri nedir? altmış iki bin sekiz yüz altmış beş, altmış dört bin yüz yetmiş bir. Order bloğa geldikten sonra aşağıdan yukarı doğru bir kısa da olsa bir üst bölge aşım yaptı. Likit de aldı ama en azından bir fiyatı kırdı diyebiliriz. Bununla beraber marketin burada maksimum çıkabileceği altmış iki bin sekiz yüz altmış beş, altmış dört bin yüz yetmiş bir yeniden satış dalgalarının tetikleneceğini düşünüyorum. Ama bu ana swing'in içinde aşağıda test edilmemiş bir order block var. O alanda burası. Neydi? Ondan sonra fiyat buraya beklenti. Fiyat buraya gelir. Aşağı doğru elli sekiz bin iki yüz seviyelerine kadar bir yolculuk başlatır. Şu anlık beklentimiz bu. Fiyatın altmış iki bin, altmış üç bin ve altmış dört bin bandına tekrar girip oradan bir dönüş hareketi görmek. Bununla beraber short işlemi dahil olup elli sekiz bin üç yüzlere kadar fiyat taşınabilir. Yani Bitcoin ile alakalı kısa koşu anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize saygılar dilerim.